Bu rehber video sayesinde iki bin yirmi beş yılında Portekiz'e geldiyseniz ve şu an verginizi ödeyecekseniz tam size göre. Tabii ki de ilk defa da yapacaksanız, bilgilenmek isterseniz de bu videoda önemli tarihlerden bahsedeceğim. Zaten bir sonraki, bir önceki videomda bu e-fatura sisteminden bahsetmiştim. İşte vergi indiriminden yararlanmak için vesaire. Oradaki tarihi sanırım yanlış söyledim. Burada tarih tarih ne yapmanız gerektiğini açıklayacağım. Bundan önce abone olmayı, yorum yapmayı, haplamayı, bana bir kahve ısmarlayarak ya da süper teşekkürle aşağıdan destek olabilirsiniz. Her zaman en iyi bilen kişiler ya Finanças'ta gidip yardım alacağınız kişilerdir ya da muhasebecilerdir. Muhasebecileri nasıl bulabilirsiniz onlardan da bahsedeceğim. O yüzden eğer çok detaylı sorunuz varsa ya da ben benim bilmediğim sorular olursa her zaman bir muhasebeci daha iyi bilir. Hepsinden bahsedeceğim. O yüzden bence güzel bir video olacak. O zaman hemen giriş yapalım. Portekiz I R S iki bin yirmi altı yılındayız. iki bin yirmi beşin vergisini ödeyeceğiz. Eğer Portekiz'de yüz seksen üç, yüz seksen üç gün ikamet ettiyseniz vergiye tabi oluyorsunuz. Bizim Finanças dediğimiz şey A T. Şimdi tarih tarih bakalım arkadaşlar. Bazılarını ben hiç yapmadım. Bazıları hepimizin yapması gereken şeyler. Şimdi on altı Şubat iki bin yirmi altı uzun dönem kira sözleşmeleri. Yeliz ne diyorsun? Eğer Portekiz'de ev kiralıyorsanız ve kira sözleşmeniz uzun dönemliyse sözleşmenin süresini veya sona erdiğini vergi dairesine bildirmeniz gerekiyor. Ben daha önce bir sürü uzun süreli kira şeylerim oldu. Hiçbirini bildirmedim. Ya otomatik yenilendi ya da yenilenmedi. <laughs> Hiç bunu yapmadım açıkçası. Neden önemliymiş? Uzun dönem kiralarda bazı vergi avantajları vardır. Bu bildirimi yapmazsanız bu avantajları kaybedebilirsiniz. Bir ara denedim ama bir türlü anlayamadım. Örneğin mesela Ayşe teyze Türkiye'den Portekiz'e taşınmış ve evini uzun süreli kiraladı diyelim. Kira sözleşmenin süresi iki bin altı, iki bin yirmi altıya kadar uzatıldıysa bunu on altı Şubat'a kadar bildirmeli. Finansas'tan bildirebilirsiniz ama nasıl hiç bilmiyorum <laughs> mesela. Bir de zaten bir son bir önceki videolarımızda hep hep diyorum. Sizin ev sahibiniz zaten kira ödediğinizde o elektronik olarak Finansas'a da bunu şey yapması lazım arkadaşlar. Bildirmesi lazım. O yüzden hani A I M A randevusunda da istiyorlar ya, ben bahsetmiştim. Son üç aylık işte makbuzları onu Finansas'tan çıkartıyoruz. iki Mart iki bin yirmi altı e-fatura ve aile bilgilerini güncelleme. Örneğin bir önceki videomda e-faturadan bahsetmiştim ya, işte bu süreçle alakalı. E-fatura sistemi zaten anlatmıştım. Nedir? Portekiz'de tüm faturalar elektronik olarak A T, işte Finansas sistemine girilir. Tam da onu bahsettim. Sağlık, eğitim, kira ve diğer harcamalarınız bu sistemde doğrulamanız gerekiyor. Yani siz gittiniz hastaneye ya da eczaneye yirmi euroluk bir ilaç aldınız, kendi N I F'inizi koydunuz arkadaşlar. İşte E-fatura sisteminize girip bunu elektronik olarak A T'ye bildirmeniz gerekiyor. Önceki yılın faturalarını kontrol edebilirsiniz. Aile bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Öğrenci olan çocuklarınızın eğitim belgelerini sisteme girebilirsiniz. Eğer kiracı, kiracıysanız ve vergi avantajı almak istiyorsanız kira giderlerinizi sisteme girin. Bu aile vesaire hiçbir bilgim yok. Ama o e-fatura sistemini biraz karıştırırsanız bence orada bulabilirsiniz ya da dediğim gibi bir muhasebeciye bunu sorabilirsiniz. Finanslaşa gidebilirsiniz. Bunların hepsi yani vergi indiriminden yararlanmak için. on altı otuz bir Mart iki bin yirmi altı Vergi Dairesi'nin hesaplarını kontrol etme. Şimdi bu A T, Finansas, sizin harcamanıza göre otomatik olarak bazı kesintiler ve indirimleri hesaplıyormuş. Eğer harcamalarınız eksik ya da yanlış görünürse bu tarihlerde itiraz ederek düzeltmelisiniz. Bu da benim başıma hiç gelmedi bu arada. Elif diyelim sağlık harcamalarını sisteme ekledi ama A T bunları görmedi. on altı otuz bir Mart arasında düzeltme talebi gönderebilirsiniz. Ve geldik asıl bizi ilgilendirecek olan noktalar. Bir e-fatura sistemiydi arkadaşlar. Bir de bu bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi altı beyanname dönemi. Hep diyoruz ya, beyanname verginizi şey yapmanız lazım, borcunuz çıkarsa ödemelisiniz. Eğer fazladan I R S ödemişseniz onlar size ödüyor. Ha, işte bu zaman diliminde geldik. bir Nisan otuz Haziran. Ne yapmalı? Otomatik beyanname hakkınız varsa A T bunu sizin için hazırlayacak. Sadece onaylamanız yeterli. Bu ne demek arkadaşlar? Eğer otomatik beyanname hakkınız varsa A T bunu sizin için hazırlayacak. Sadece onaylamanız yeterli. Büyük ihtimalle finans sisteminde nasıl hiç bilmiyorum. Değilse, otomatik hazırlanmamış arkadaşlar, siz yapabilirsiniz. Kendi I R S beyannamenizi online olarak doldurup göndermeniz gerekir. Şimdi burada ben kendi tecrübelerimi söyleyeceğim. Bunu ben yapanlar var arkadaşlar. Arkadaşlarımdan duydum. Kendiniz doldurabilirsiniz. Ben hiç doldurmadım bu arada, bilmiyorum. Ben her zaman arkadaşlar ilk geldiğim günden itibaren arkadaşlarımın önerisiyle tabii ki de muhasebeciler aracılığıyla yaptım birçok şeyi. Ee, kendiniz doldurabilirsiniz ama şimdi ilk defa geldiyseniz ve bunun hakkında hiçbir bilginiz yoksa arkadaşlar her zaman güvenilir bir muhasebeciye gitmenizi tavsiye ederim. Ücrete tabi oluyor tabii ki de, ne kadar hiç bilmiyorum. Yani her sene daha da artıyor. Ben ilk yaptığımda yirmi euro, otuz euro, sonra kırk. Şimdi Allah bilir ne kadar. Ama bence şeyden şeye de değişiyor. Muhasebeciden muhasebeciye de değişiyor. Buna artı olarak söylemek istediğim şey, ben geçen sene yine bir video yapmıştım vergiyle alakalı, verginizi nasıl beyan edersiniz diye. Orada bir tane link paylaşmıştım. Orada bir e, yabancı abimiz finans sisteminden, Portekiz finans sisteminden nasıl beyanname yapıyor onu söylemişti. Onu tekrardan açıklamalar kısmına sizin için yapıştıracağım. Eğer kendiniz yapmak isterseniz.
Bu arada. Bir diğer tavsiyem arkadaşlar bir Nisan otuz Haziran. Şimdi muhasebeciler ilk Nisan ve Mayıs ayında arkadaşlar, yani Nisan ve Mayıs ortasına kadar hep büyük şirketlerin şeyiyle ilgileniyor, vergi şeyleriyle. O yüzden e, bir muhasebeciye gittiğinizde bana Mayıs'ta ya da Haziran'da gel <laughs> diyebilirler. Çünkü Nisan ayı büyük büyük şirketlerin bu vergi şeylerini yaptığı zamandır. O yüzden size tavsiyem böyle Mayıs'ın sonu, Haziran. Son güne de bırakmadan bu arada asla. Çünkü bu otuz Haziran gününü geçerseniz ceza olarak hem daha fazla ödersiniz hem sıkıntı olur. Siz zamanında yapın arkadaşlar. Ne çok erken ne çok geç. Bunu da söylemek istedim, ek tavsiyeler. Siz bunu diyelim ki bir muhasebeci aracılığıyla yaptınız. Borcunuz çıktı. Zaten ödemek zorundasınız. Borcunuz çıkmadı, mükemmel. Eğer para alacaksanız çok daha iyi. Üçünü de yaşadım bu arada. Siz verginizi beyan ettikten sonra, zaten bunu finansa sisteminden de görebilirsiniz daha sonra. Size normalde e-mail geliyor ama bana mesela geçen sene gelmedi ama ondan önceki senelerde e, sisteminize doğrulanmıştır şeklinde bir mail gelmişti. Yani muhasebeci işini yapmış ve devlet bunu hani görmüş sistemde. Şimdi siz bunu yaptıktan sonra arkadaşlar evinize, adresinize e, bir, birkaç hafta duruma göre değişiklik gösteriyor. Mesela geçen sene bana bayağı bir iki ay sonra geldi. Ben bayağı endişelenmiştim. Bir zarf geliyor. A T'den işte bu, Finansas'tan. Ve sizin orada imposto, buraya da zaten örneğini koyarım. Hani orada ne kadar olduğunu, borcunuzun çıkıp çıkmadığını, ödemenin olup olmadığını yapar. Eğer ödemeniz varsa altta ödeme bilgileriyle alakalı işte reference, şu bu ne kadar ödeyeceğinizi yazar. Eğer zaten size ödeyeceklerse en güzeli, muhasebeci sizden I B A N'ınızı isteyecek, sisteme koyacak ki devlet size zaten ödeyecek. Birazdan bundan da bahsedeceğim. Hiç borcunuz çıkmadıysa mükemmel. Ve o zarfı arkadaşlar mutlaka saklamanızı tavsiye ederim. Onlar çok önemli. Yani ben de sadece aslında ilk sef zamanında istenmişti. Bu ikinci oturum kartında istenmedi. Bilmiyorum ilk ayıma randevularında isteniyor mu? Ama siz bunu mutlaka saklayın arkadaşlar. Sizin burada vergi ödediğinize dair, yasal olarak kaldığınıza dair bir kanıt. otuz bir Temmuz iki bin yirmi altı vergi hesaplaması. A T sizin vergi durumunuzu gösteren Nota de Liquidação vergi hesabı yayınlar. İşte bu dediğim aslında doğru. O evinize gelen zarf. Buradan ödeyeceğiniz veya iade alacağınız vergiyi görebilirsiniz. İşte bundan bahsettim az önce. otuz bir Temmuz iki bin yirmi altı ama biraz daha erken de olabiliyor. Siz ne zaman bunu, e, verginizi beyan ettiğinize dair. Mayıs'ta ettiyseniz daha da erken gelebilir. Şimdi otuz bir Ağustos iki bin yirmi altıda arkadaşlar son ödeme ve iade. Beyannamenizi zamanında teslim ettiyseniz vergi iadeniz banka hesabınıza yatırılır. Eğer ödenecek vergi varsa bu tarihe kadar ödemelisiniz. Yani belli bir süreç var. Ee, otuz bir Ağustos'muş.
I R S beyannamenizi online olarak yapabilirsiniz. N I F'inizin işte Portal das Finanças'ta kaydınızın olması lazım. Daha sonra e-fatura sisteminden zaten faturalarınızı kontrol edeceksiniz. Gelir giderlerinizi doğru şekilde sisteme gireceksiniz. Para ödemenize gerek yok ama ilk defa yapacaksanız, ilk defa maaş alıyorsanız ya da ilk defaysa bence muhasebeciye gitmenize fayda var. Muhasebeci, contabilista. Zaten contabilista buraya da yazarım. Yazdığınız zaman internette bir sürü çıkar arkadaşlar. Ama güvenilir bir şekilde nasıl buluruz? Örneğin Google veya Yelp. Bunları ben yapmadım bu arada. Yelp'ten Contabilista, Contabilidade em Portugal aratın diyor. Bulduğunuz şehre göre filtreleyin. Türkiye'deki kendi topluluklar veya Facebook gruplarında öneri isteyebilirsiniz. Portekiz'de bazı muhasebeciler Türkçe hizmet de verebiliyor. Hiç bilmiyorum. Bunlar sadece benim normal araştırmalarım. Şimdi ücretler tamamen söylemeyeceğim. Tamamen e, bence bölgeden bölgeye ve gittiğiniz muhasebeciye göre değişiyor. Umarım yardımcı olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.